Merhaba, bugün Defya ailesinin mutfağında unsuz minik pirinç pideler ve yanında avokadolu bir humus yapacağız. Neden unsuz mini pideler yapıyoruz? Çünkü malum yaz mevsimi yaklaşıyor. Hepimiz bikinilerimizin içerisinde güzel ve düz bir karınla gözükmek istiyoruz ve biliyoruz ki bu karınların en büyük düşmanı gluten. Dolayısıyla bugün glutensiz bir mini pide nasıl yapılabilir ona bakacağız ve buna bakarken de bu yakışıklı abiciğimizden faydalanacağız. Bugünkü diğer bir amacımız da glutensiz ürünler gibi tatsız tuzsuz bir şey yapmak değil, son derece lezzetli, hatta glutenlisinden bile daha lezzetli bir pide yapmak olacak. O zaman şimdi malzemelerimiz geliyor. Evet, ben bugün baldo pirinç, kepekli pirinç, tapioka nişastası, burada mısır nişastası da kullanabilirsiniz veya glutensiz olan herhangi bir nişastadan da faydalanabilirsiniz. Karnıyarık otu ve tuz kullanacağım. Karnıyarık otunu özellikle şu sıralarda çok fazla duyuyorsunuzdur. Hem lif olarak yüksek lif dengesine sahip olmasıyla hem de tok tutuculuğuyla çok fazla ön planda bir gıda. Aynı zamanda bizim burada yapacağımız pidelerin birbirini daha iyi tutmasını sağlayacak. İlk olarak unumu yaparak başlayacağım. İlk önce pirinçlerimi buradan geçirerek başlayacağım. Burada hem kepekli pirinç hem de beyaz pirinç karışımı kullanarak birazcık daha esmer renkli pideler elde etmeyi amaçlıyorum. Yavaş yavaş pirinçlerimi döküyorum. Şimdi beyaz pirincim. Evet, bu sesi duyduğumda taşlar birbirine çarpıyor ve anlıyorum ki bütün herkes una dönüştü. Yani tabii ki bunu pirinç unu alıp da yapamaz mısınız? Gayet tabii ki yapabilirsiniz. Ama burada taşın içinden geçerek taze öğütülmüş pirincin tadı bence lezzetini birazcık daha yukarı taşıyor. Şimdi kalanlar buranın içerisine nişastamı ve karnıyarık otu tohumumu ekliyorum. Birazcık da tuz. Sonra bunları birazcık daha büyük bir kaba geçiriyorum. Çünkü yoğuracağım. Şimdi bir ölçü kabı ile bir bölü üç kaptan üç tane koyacağım. Ve şimdi hamurumu yavaş yavaş bir araya getirmeye başlıyorum. Burada hamurunuz istediğinizden yumuşak veya sert olursa birazcık daha nişasta veya un ekleyerek istediğiniz kıvama getirebilirsiniz. Amacım elime çok fazla yapışmayan ama çok da sert olmayan bir hamur elde etmek. Zaten şimdi birazdan hamurumu sarıp buzdolabına kaldıracağım. Bir yarım saat dinlendikten sonra istediğim kıvama çok daha iyi geldiğini göreceksiniz.
Evet, hamurum gördüğünüz gibi hiç glutensiz olduğunu çaktıran bir hamur değil. Son derece pürüzsüz ve güzel duruyor. Şimdi onu birazcık dinlenmesi ve iyice suyu emerek homojen bir hale gelmesi için bir yarım saat streç filme sarıp buzdolabına kaldırıyorum. Bu sırada biz de humusumuzu yapmaya başlayacağız. Evet, şimdi hamurum buzdolabında dinlenirken ben de bahsettiğimiz avokadolu humusu yapmaya başlıyorum. O zaman malzemelerim geliyor. Evet, tabii ki bir humusun olmazsa olmazı nohuttur. Dolayısıyla nohutlarımla başlıyorum. Üzerine bu sefer ben birazcık daha farklı yağ miktarını avokado ile sağlamak istediğim bir humus yapıyorum. Dolayısıyla avokadolarımı koydum. Kişniş herkes sevmez. Sevmiyorsanız burada bunun yerine maydanoz da kullanabilirsiniz. Ama ben avokado ve kişnişin uyumuna bayılırım. Yine zeytinyağımı koyuyorum. Tabii ki humusun olmazsa olmaz bir diğer öğesi tahin. Avokado ve kişniş kullandığım için birazcık lime suyu ve ayrıca limon suyu kullanıyorum. Biraz elma sirkesi koydum. Tuz. Burada taze sarımsak da kullanabilirsiniz ama belki bu gününüzün daha erken saatlerinin öğünü olabilir diye sarımsak tozu da kullanabilirsiniz. Birazcık da sıvı olarak nohutumu pişirdiğim suyu veya tenekemden çıkan suyu da kullanabilirsiniz veya sebze suyu da kullanabilirsiniz. Şimdi hepsini karıştıracağım. Birazcık daha su ekliyorum. Aşağı inecek şekilde karıştırmam çok önemli. Şimdi karıştırmaya devam edebiliriz. Evet, şimdi artık hazır olan humusumu servis tabağıma alıyorum ve ben pidelerimi pişirirken onu da servis tabağımda azıcık soğumaya bırakacağım. Gördüğünüz gibi son derece pürüzsüz ve parlak yeşil renkli bir humus elde ettim. Pidelerim de hazır olunca humusuma nasıl bir sunum hazırlayacağımıza karar vereceğiz. O zaman şimdi pide hamurumu buzdolabından çıkarıyorum. Yeterince dinlendiğini düşünüyorum. Onu açıp kesip pişirme işlemlerini yapacağız. Evet, yarım saat geçti. Hamurum yeterince dinlendi diye ümit ediyorum. Gözüme son derece dinlenmiş gözüküyor.
Şimdi artık hamurumu açıp minik pidelerimi oluşturmaya geçeceğim. Hamurunuz birazcık terlemiş olabilir. Eğer terlediyse yapışmaması için birazcık yine nişastayla kurutabiliriz. Nişasta aynı zamanda daha da esnek olmasını sağlayacak hamurumun. Gerçekten insan bunun glutensiz olduğunu inanası gelmiyor bence. Burada tabii ki bize bu gluten etkisini yaratan şeylerden bir tanesi karnıyarık otu tohumu, yani psyllium husk diye oldukça sık duyduğumuz toz. Bir diğeri de nişasta. Evet, hamurumu bir top haline getiriyorum. Ve biraz nişastayla yardım aldığım merdanemle açmaya başlıyorum. Bunları yaklaşık yarım santim kalınlığına gelene kadar açacağım ve ondan sonra kalıbımı kullanarak keseceğim. Bu hamuru daha önceden hazırlayıp buzdolabınızda da tutup istediğiniz zaman çıkarıp yapabilirsiniz. Benim buzdolabımda tutmayı çok sevdiğim bir hamurdur bu. Çünkü hem misafirlere glutensiz bir pide lafıyla hava atarken hem de aslında çok kolay bir işlem yapmanız gerekir. İstediğim kalınlığa ulaşmaya başladı. Sık sık hamurumu çevirmeye çalışıyorum ki homojen bir şekilde açabileyim diye. Ve hep aynı yüzeyini kullanarak açarsanız zaten hamurunuzun yapışmaya başladığını göreceksiniz. Hamurunuzda nemlenmeler hissettiğinizde yine korkmadan birazcık nişastadan faydalanabilirsiniz. Glutensiz hamurlarda en korkulan şey hamurun hep parçalanması, çatlaması, bölünmesidir. Ama bizim hamurumuzda böyle problemler yok. Evet, şimdi kalıbımı kullanarak buradan gördüğünüz gibi bu boyda minik pidecikler kesiyorum. Burada kalıp kullanmak istemeyebilirsiniz. Belki hepsini ayrı ayrı minik minik yuvarlayıp açmayı da tercih edebilirsiniz. Ben bu şekilde sunumunun daha hoş olduğunu düşünüyorum. Çünkü hepsi aynı boyda oluyor. Hepsi eşit zamanda pişiyor ve çok daha kontrolü kolay halde oluyorlar. Tabii ki bu artan hamurumu ziyan etmiyorum. Tekrar bir tur daha bunu yoğurup bir kere daha açacağım. Bu işlemi yaklaşık iki veya üç kere yaptığınızda hiçbir hamuru ziyan etmeden hepsini minik pidelere çevirebiliyorsunuz. Ama bence sizin bunu beklemenize gerek yok. Açtıktan sonra görüşürüz. Evet, bu sırada bütün hamurumu minik pideler haline getirdim. Tavamı ısıtmaya başladım ve pişirme aşamasına ihtiyacım olan tek şey zeytinyağı, minik pidelerim ve sıcak bir tava olacak. Ve tabii ki onları çevirmek için bir maşaya ihtiyacım var. Önce tavama çok ince bir katman bir zeytinyağı sürüyorum. Zaten şu an yapışmaz bir tava kullanıyorum ve çok da yapışacak bir hamur değil. Buradaki tek numarası hamurumu çok fazla kurcalamamak. Zaten bir yüzü piştikten sonra kendi kendine kendisini tavadan bırakacaktır.
Bu şekilde tavama sığdırabildiğim kadar pidemi tavama yerleştiriyorum. Artık beklemekten başka yapacağım bir şey yok. Her tarafını bir otuz saniye kadar bu tarafı piştikten sonra çevireceğim ve bir otuz saniye daha diğer tarafını çevireceğim. Sonra bir tur daha çevireceğiz. Bu şekilde bütün pidelerim çok homojen bir şekilde hem içi hem dışı pişmiş olacak. Çevirme işlemi gerçekleştirmeden önce üstlerine incecik bir katman daha zeytinyağı sürüyorum. Burada çok fazla yağlamamanızı öneririm. O zaman çünkü bu bahsettiğimiz glutensiz ve az yağlı formdan biraz uzaklaşmaya başlayabiliriz. Evet, cızırtılar duyulmaya başladı. Evet, şimdi yağladığım yüzlerini çeviriyorum. Gördüğünüz gibi bu tarafları renk almaya başladı. İkinci bir tur bu tarafları çevirdiğimde tam olarak istediğim o pidelerde gördüğümüz o göz göz görüntüler oluşmaya başlayacak. Kontrolü çok kolay bir hamur. Hiç kimse hiçbir yere yapışmadan rahatlıkla dönüyorlar. Çevirdikten sonra tekrar bu yüzlerine çok az fırçamla, yağlı fırçamla dokunuyorum. Sadece dokunuyorum. Ve bir otuz saniye daha beklemeye başlıyorum. Şu an aslında pidelerimin içleri de pişti. Ama ben sunum açısından da üstlerinde bu gözlerin oluşmasını seviyorum. O yüzden aslında ikinci bir turda bekletmemin sebebi de birazcık o. Kimi zaman pideleriniz gördüğünüz gibi şişmeye de başlayacak zaten. İçleri piştikçe balon gibi minik minik şişecekler. Tavam ısınmaya başladığı için artık arkalarını sık sık kontrol ediyorum. Ama bir kere daha otuzdan geriye kadar sayabilirim. İçi pişen pidelerim gördüğünüz gibi balon gibi şişmeye başlıyor. Evet, pidelerim, ilk tur pidelerim istediğim kıvama geldiler. Şimdi onları soğumak üzere tepsime yerleştiriyorum. Bundan sonra devamında kalan pidelerimi pişireceğim ama yine sizi hepsini göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Ve siz bakmazken ben kalanları pişirmeye devam ediyorum. Evet, bütün pidelerimi pişirdim sayılır. Son üç pide de tekrar kameralarımızı açtık. Son pidelerimi de soğumak üzere diğerlerinin yanına koyuyorum. Ve artık humusumla pidelerimi tabaklayıp başına oturmanın vakti geldi. Her zaman söylerim, bir yemeğin göze hitap etmesi de aynı derecede mühimdir. O yüzden şimdi tabaklamama geçiyorum. Humusumu zaten hazırlamıştım. Kaşığımın arkasıyla yağımı tutması için ona bir alan yarattım. Üzerine zeytinyağımı gezdiriyorum.
Normalde e, sıcak zeytinyağı gezdirilir ama biz bugün avokadolu, lime'lı, çok fresh bir e, humus yaptığımız için ben burada bugün soğuk bir zeytinyağı kullanacağım. Üzerine yeşilin üzerinde kontrast da oluştursun diye ve aynı zamanda çok hoş bir tatlılığı olduğu için pembe karabiber taneleri koyuyorum. Birazcık tuz gezdiriyorum. Ve tabii ki içerisinde ne olduğu ile ilgili bize bir ipucu da versin diye üzerine kişniş yaprakları yerleştiriyorum. Bütün süsümü on saniye içerisinde bozacağım aslında. Evet, şimdi tabağımın etrafına pidelerimi yerleştiriyorum. Ve yememek için kendimi zor tutuyorum. Evet, yine sunumuyla, lezzetiyle ve aynı zamanda vicdanımızı çok da sızlatmayacak yapısıyla harika bir tarif hazırladık ve Defya ailesinin ekipmanları bize bu konuda çok yardımcı oldu. Ben bunun tadına bakarken yavaştan sizlerle vedalaşıyorum. Siz de bu ve daha fazla tarif için Defya ailesinin YouTube kanalını takip etmeyi, yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı unutmayın.